Merhaba arkadaşlar, Renga Renk kanalına hoş geldiniz. Yeni dizi haberleriyle yine karşınızdayız. Başrollerini Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan'ın paylaştığı Show T V'nin yeni sezonda ekrana gelecek dizisi Ariza'nın çekimleri tüm hızıyla devam ediyor. Dizinin çekimleri İstanbul'da gerçekleştirildi ve çekimlerden yeni kare sevilen oyuncular Tolga Sarıtaş ve Ayça Ayşin Turan'dan geldi. İkili uyumları ile göz doldurdu ve ikilinin fotoğrafı sosyal medyada büyük ilgi gördü. İki ünlü isim daha önce okuma provalarında buluşmuştu. Çekimlerde de iyi bir, bir uyum yakaladıkları belirtilen iki ünlü isim yeni sezonun en iyi çiftlerinden birisi olacağa benziyor. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videonu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, bildirim butonunu açmayı ve like etmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.